Pek konuşkan biri değilsin galiba, ha? Duydum zaten. Polise konuşmamışsın. Avukata da, nöbetçi mahkemeye de. Ama ben onlar gibi değilim. Benimle konuşabilirsin. Ben seni burada sorguya çekmiyorum. Hatta seninle böyle uzun uzun muhabbet dahi edebiliriz. Çünkü birbirimize anlatacak çok şeyimiz var, değil mi? Hı? İkimiz de şu talihsiz, malum ortak noktamız yüzünden buradayız. Ha şöyle birbirimizin yüzünü görelim, değil mi? Konuşacak çok şeyimiz var. Baksana. Bak bak. Biliyor musun? Hikayen gözlerinde yazıyor. Ama bugün sadece bir tanışmaydı. Seni buraya yine getirecekler. İşte asıl mevzuya o zaman gireceğiz. Baksana, şu zımbırtıyı kapının önüne koyar mısın?
Artık bizim için soru işareti yok. Şüphe yok.
Çünkü sen bu arabaya binerken bir seçim yaptın. Beni seçtin. Bizi seçtin. Sen bana inanmayı seçtin. Sen beni akladın Ela. Sen beni mahkemeyi beklemeden akladın.
Kameraları aç.
Tamam anladım, sen pek konuşkan biri değilsin. Ben seni çözdüm ya. Sen böyle hani içine içine yaşayanlardansın. Ben senin gibileri çok iyi bilirim. Vur kafasına, al ekmeği derler arkanızdan. Ama bak, ben senin gözünün içine bakarak konuşuyorum. Senin bana söyleyecek hiçbir şeyin yok mu? Ha? Biliyor musun? Ben en çok senin gibi böyle eziklerden korkarım. Böyle sessiz sedasız, kendi halinde, sıradan. Varlığı bile fark edilmeyecek kadar sıradan. Sizin gibiler bir şeyleri saklamak için saklanmak zorunda değildirler. Çünkü göz önündeyken bile yok gibisiniz. He?
Sen de aylarca kendini böyle mi sakladın? O kızı dövdüğün geceden sonra gözümüzün önünde, o zavallı kızın burnunun dibinde, kimsenin gözüne batmadan, sessiz sedasız yok gibi kendini sakladın. Değil mi? Ha? Her şeyi başlatan eli kanlı psikopat. Ben var ya, o kızın halini unutamadım, biliyor musun? Hı? Günlerce, gecelerce rüyalarıma girdi. O kızın o hali gözlerimin önünden gitmedi. İnsan olan yapmaz dedim. İnsan olan bu kadarını yapmaz dedim. Sen yaptın. Sen sessiz sedasız o canavarlığını yaptın. Hani ben senin gibilerden korkardım diyordum ya. İşte tam da şimdiki gibi. Senin gibi bu sessizlikten korkarım. Çünkü bu sessizlik hep fırtına öncenin sessizliğidir.
Gardiyan! Ne oluyor burada? Senin ne işin var burada?
Yardım edin! Yardım edin!
Ne yaptın lan sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.